Tabii maçtan önce kazanmak için, 3 puan için geldiğimiz bir deplasmanda kazanıp normaldeki diğer haftalarda çıkışımıza devam ettirmek istiyoruz. Bir galibiyete ihtiyacımız vardı. Maçın aslında başında iyi bir oyunla başladık. Kritik pozisyonlar vardı, değerlendiremedik. Bölüm bölüm iyi oynadığımız dakikalarda sonuçlandıramadık. Yani çok üretmesek de girdiğimiz pozisyonlarda sonuçlandıramadık. Rakibin tabii ki duran toptaki istatistiğini biliyorduk. Yani biraz avantajlıyla bir anlık konsantrasyondan dolayı kalemizde golü gördük. Tabii dengeli giden bir maçtı aslında bölüm bölüm. Rakip tabii ki golü buldu. Kim golü bulsa lehine dönecek bir oyun olacaktı. Çünkü karşılama alanları, savunma anlamında her iki takım da bunu iyi yapıyordu. Bu takımı tabii ki savunmayı özellikle son bölümde koruma anlamında iyi yaptı. Kalabalık savunmayı yaptılar. Beşliği zaman zaman işte geride iyi kurdular. Çok üretken olamıyorsun tabii ki alanları kapattığında. Buna rağmen bir 4 tane pozisyonumuz var. Değerlendirebilseydik bizim lehimize iyi sonuçlu olurdu. Hedefimizden sapmış değiliz. Yine Süper Lig hedefine devam ediyoruz ki önümüzde iç sahada oynayacağımız bir maç var. Geride kalan 15 tane maçımız var. Oyunun tabii ki belli bölümlerinde gerçekten iyi bir performans ortaya koydu takımımız ama sonuçlandıramadık. Bunu sonuca bağlamamız lazım. Oyun sürekli gelişen bir oyunumuz olacak. Bunu sonuçla birleştirmemiz lazım ki buna ihtiyacımız var. Buradan derslerimizi çıkaracağız. Eksiklerimiz, hatalarımızı değerlendireceğiz. Daha çok çalışacağız. Güçlü yanlarımızı daha çok geliştireceğiz ki önümüzdeki hafta kazanarak çıkışa başlamak istiyoruz. Boluspor'a da buradan bundan sonraki maçlarında başarılar dilerim.
Bizim açımızdan çok değerli bir maçtı. Çünkü yarışmamız gerekiyordu. Geçen hafta Adana'da uzun bir bölüm 65 dakika 10 kişi oynadık. Kazanabileceğimiz maçı berabere bitirdik. Bu maç yukarılara oynamamız açısından çok değerliydi. Oyuncularım da bunun çok farkındaydı. Biz sonuna kadar playoff'un takımı olmak için çalışacağız, çabalayacağız. İnşallah da başarırız diye umut ediyorum. Sonuna kadar başarmak için çalışacağız. Maça gelince de o Bandırma takımı çok maliyetli bir kadro. Kadro sezon başı da iyi planlı bir şekilde kurulmuş. İyi oyuncuları var. Ekonomik anlamda da bizden rahatlar. Oyuncu kalitesi var ama kimin askerlerinin iyi olduğunun önemi yok. Kim askerlerini daha iyi kullanıyor onun önemi var bence. Kazandığımız için mutluyum. Maçın o olaylı tarafıyla da alakalı anlatayım. Posmak bir pas atmak istemedi. Adel yanlış yaptı, kabul ediyorum. O topu biz rakibe verdik. Aslında Adel gitti, golü attı. Biz de Boluspor'a yakışır, kendimize yakışır şekilde kaleyi açtık. Böyle oldu. Kazandığımız için mutluyum. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Herkese iyi akşamlar.